Siverek- Hilvan karayolunda meydana gelen bir kişinin hayatını kaybettiği, dört kişinin ise yaralandığı trafik kazası güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Siverek Hilvan karayolunda meydana gelen bir kişinin hayatını kaybettiği, dört kişinin ise yaralandığı trafik kazası bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.
Kaymış. Hiçbir şey yok.
Görüntülerde normal seyir halinde otomobil, sürücüsünün bir anda direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu takla attığı görülüyor. Kazanın zeminin ıslak olmasından meydana geldiği düşünülüyor.
Hiçbir şey yok.
Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.
Kaymış. Hiçbir şey yok.